İzmirli rock'n'roll grubu Gülmez Brothers'ın Sütlü Nuriye adlı parçasından bir phrase aldım. Bak ciddiyim, adı Sütlü Nuriye şarkının. Bence çok eğlenceli oğlum. Yani bak çok eğlenceli. Üç tane şarkı yaptım heriflere. Bombastik yani. Böyle bayağı rock'n'roll ve eğleneceğiz yani. Eğlenceli müzik.
Hayattan sakınma, yükselirsin mutlaka. Çok geç olmadan fırsatları sen yakala. Senden güzeli mi var bu köhne ülkede? Yine de sen kimseye güvenme. Yemezler seni muhallebi diye otur yerinde. Keşkül gibi titretirler seni bu alemde. Sütlaç gibi kurur gidersin yine de ilacın bende. Sütlü Nuriye. Hayattan sakınma, yükselirsin mutlaka. Çok geç olmadan fırsatları sen yakala. Senden güzeli mi var bu köhne ülkede? Yine de sen kimseye güvenme. Yemezler seni muhallebi diye otur yerinde. Keşkül gibi titretirler seni bu alemde. Sütlaç gibi kurur gidersin yine de ilacın bende. Sütlü Nuriye, Sütlü Nuriye, Sütlü Nuriye, Sütlü Nuriye. Oh, Yemezler seni muhallebi Otur yerinde. Keşkül gibi titretirler seni bu alemde. Sütlaç gibi kurur gidersin yine de ilacın bende. Sütlü Nuriye, Sütlü Nuriye, Sütlü Nuriye.
Nasıl? Ya bu sadece bir bölüm tabii. Küçücük bir phrase ama iş çıktığı zaman yani güzel, eğlenceli. Ben çok seviyorum. Bunlar da benim eski arkadaşlarım zaten. E, Tibet Arta'nın da arkadaşları. Yani Tibet de var bu albümde. Bir yerde bir gitar falan çaldı. Böyle enteresan işler yaptık yani, anlatabiliyor muyum?